Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Muharrem Arslan. Şimdi Miatek isimli hissenin analizini yapacağız. Bir arkadaşımız sormuş grupta. Bununla ilgili bir analiz yapayım dedim. Arkadaşlar burada bu desteğin üzerinde tutup burayı aşağıya kırmaması çok önemli. Buradan geriye dönüş yapabilirse işler yolunda demek. Ama buradan geriye dönüş yapamazsa arkadaşlar, buradan geriye dönüş yapamazsa burası, ama oradan da geri dönüş yapamazsa arkadaşlar yükselişi konuşmamız için bu çizginin üzerinde kapanışı önemli. Bu desteğin üzerinde tutulması ve bu desteklerin üzerinde tutulması çok önemli. Eğer bu destekleri kırdığı zaman arkadaşlar tablo vahim. Bu destekleri kırdığı zaman arkadaşlar tablo gerçekten çok vahim. 16 liralara kadar dibi var arkadaşlar. Yani 29.40'ın üzerinde durduğu sürece sıkıntı yok ama 29.40'ı kırdığı zaman arkadaşlar 16.98, ondan sonra arkadaşlar aşağısında anlatmak istemem çünkü elinde olanlar gerçekten benden nefret eder çünkü elinde olanlar der ki şom ağzı derler bana. Ama arkadaşlar ya bu tür hisselerden ben oldum olası uzak durmuşumdur. Yani şu tablo beni korkutur arkadaşlar. Bunları gördüğüm zaman ben bir hissede acayip acayip arkadaşlar soğuyorum. Arkadaşlar ana tema bu.
Bu çizgilere göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, videolarımda yaptığım yorumlar kendi görüşümdür. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut, ben öyle bir şeye karışmıyorum. Fakat arkadaşlar, gördüğümü de anlatmak durumundayım. İyi senaryoda, kötü senaryoda gözler önüne sermek durumundayım. İyi senaryoda, kötü senaryoda burada anlattım arkadaşlar. Kararlarınız inşallah isabetli olur. Paralarınız da bereketli olur. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalıma beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayın. Sizlerin beğenileri benim videolarımı daha çok kişilere ulaştıracaktır. Bu yüzden beğenileriniz çok önemli. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.